Merhaba.
Merhaba.
Pastane mi burası?
Evet.
Ne yapıyorsunuz?
Kek.
Öyle mi?
Evet.
Vay.
İçecek, ya, içecek ne olsun?
İçecek ne olsun? Limonata var mı? Taze.
Evet.
Siz mi yaptınız limonatayı?
Evet.
Tamam. Limonata çok severim. Kek, limonata. Süper ikili. Wow.
Kok mu?
Çok olsun tabii. Hı. Hiç pay bırakmayın. Tam dolsun. Tabii dökülmesin de. Evet, süper oldu. Alayım. Bu kaç lira?
1 lira.
Ya ne kadar ucuz.
Ucuz.
Ya 1 liraya.
Kek. İyiyim. İyiyim. Yaptık.
Vay, çok güzel. İndirim yaptınız demek. Vay. Kekimi de alabilir miyim? Pişti mi?
Evet. 1, 2, 3.
Aa, papatya kek. Çok güzel ya. Yiyeyim ben papatya kekimi.
Şaka kay.
Şakadan yiyorum tabii.
Şartık yiyemez.
Yenilmez neden?
Çünkü çiz kokuyu bize iyi yapar.
Diş doktoru mu? Tamam. Diş doktoru çikolataya ne dedi Asya Nur?
Kok yeme keki.
Çok yeme mi dedi?
Evet.
Mesela ne zaman yemen gerekiyormuş?
Bilmiyorum.
Sen bilmiyor musun? Günde bir tane yeter mi? Yeter değil mi? Haftada bir tane yeter mi? O da yeter. Evet, bence de haftada bir tane yeriz.
Anne çalışma yerle.
Kazma mı?
Evet.
Kazma değil. Bilmiyorum, tırmık mı arıyorsun? Al tırmık.
Anne al çarş.
Ne kazıyım?
Anne kuma kuma. Bu çıkar ise yavra.
Bakın burayı böyle kazıyorum. Allah! Bakın bakın şuraları ben bir kazıyım şöyle. Bakayım. Vay, çok güzel.
Bu çıkar ise yavra.
Bu çatalın burada ne işi var acaba? Piknik yaparken çantamıza mı girmiş? Bu kaçak, biz bunu tutukluyoruz.
Evet.
Demek sen bizim piknik sepetimizden kaçtın. Asya'nın oyuncak sepetine girdin.
Oo. Bak çok güzel doldu. Şimdi ne yapacaksınız?
Yoy.
Yol mu yapacaksın? Vay, araba var mı yolda gidecek?
Evet.
Hangi araba gider yolda?
Mavi.
Mavi mi?
Evet.
Vay.
Yakası.
Sarı da olabilir tabii. Şu ters dönmüş olan araba mı gidecek?
Evet.
Allah. Hadi bakalım.
Ben de
Aa, arazi arabasıymış bu. Hadi bir gitsin yolda şuradan. Şöyle bir sıfır çizsin bakalım. Gidiyor. Oo.
Açası.
Aa, kaza oldu. Eyvah, ambulans çağıralım. Alo 112. Park mevkisine bir ambulans acil olsun. Ters döndük.
Tamam.
Abinin atlı parkı. Evet, geliyorlar. Ne kadar çabuk geldiniz. Çok teşekkürler. Kurtardınız mı?
Evet.
Evet. Şoför ne durumda?
İyi.
İyi mi? Yaralanmamış mı? Vay. Ay Allah'a çok şükür o zaman. İyi bakalım. Aa, neden kumla kapatıyorsunuz? Acaba?
Anne.
Efendim?
Sen git.
Neden?
Çünkü benim sana sürprizim yok.
Sürprizim mi var? Gözlerimi kapattım, burada bekliyorum. Olur mu?
Sakın atma.
Hiç açmayacağım. Sen aç diyene kadar.
Şimdi açabilirsin. Araba yok oldu.
Aa, araba yok olmuş. Hih.
Hadi ayırayım seni bu kırmızı aya.
Tırmıkla mı? Tırmıkla arıyorum. Aa.
Ah!
Aa, sen benden önce buldun Asya Nur. <laughs> Yaşasın. Arabamız kumlardan kurtuldu. Sürprizimiz ortaya çıktı.
Şimdi onun kayısıya kokuyor.
Kasasına mı? Kum siparişi mi var?
Evet.
İnşaattan mı istediler?
Evet.
Ne yapacaklarmış?
Evet.
Ev mi yapacaklarmış? Ama evleri çok pahalı satıyorlar Asya Nur. Neden?
Çünkü ben içkim.
Sen mi istedin böyle olmasını? Çabuk indirim yap Asya Nur.
İyiyim.
Yapacak mısın?
Evet.
Kaç lira olacak evler?
Bir ya.
1 liraya ev mi olacak?
Evet.
Ya o kadar da ucuz olmasın da. Mesela 100 liraya, 100 bin liraya, 200 bin liraya ev olsun mu?
Olmasın.
1 liraya mı olacak?
Evet.
1 lira da maliyet kurtarır mı yani?
Evet. Korkuyorum.
İyi tamam o zaman. <laughs> Ah, annem. Çok güzelmiş değil mi gölgelik? Aa, sıcaktan korunuyoruz. Hava bugün kaç derece sence?
Bir
1 lira. Hava 1 lira olmaz. Derece olur. Kaç derece olur?
Bir.
Yok. 30 derece bugün galiba. Şu an o da bu gölgede. Güneş de 40-42'dir değil mi? Güneş çok sıcak mı?
Evet.
Uyku